Takvimler 1960 yılını gösterdiğinde İngiliz fotoğrafçılar akın akın nedense bilinmez bu bölgeye, bu şehre gelmekte ve neredeyse her santimetre karesini fotoğraf altına almaktadır. Şu an elimizde 1960 yılına ait, tam 61 yıl öncesine ait bir Harry Millinger fotoğrafı bulunmaktadır. Bu fotoğraf bugün bir vakfın genel merkezliğini yapan Sinan Paşa, Osmanlı Devleti'nin azametli, kudretli son dönem paşaları, son zafer kazandığı ana ait büyük paşalarından biri olan Sinan Paşa'nın Beyazıt bölgesine yapmış olduğu medresenin önündeyiz. 3 tane pencere görülmekte. Bir de arkasında kısa bir küt pencere bulunmaktadır. Bugün de aynı. Fotoğrafta var olan o kısa küt pencere bugün hala diğer duvara göre biraz kısa ve küt bulunmaktadır. Tam olarak şuralarda bir yerde bir temizlik işçisi, bir temizlik emekçisi, bu ülkenin çok şey borçlu olduğu insanlardan birisi, Allah onlardan razı olsun, burada temizlik yaparken arka tarafta sırtında mal yükleyen insanlar arka tarafa doğru Gedikpaşa bölgesinden Çemberlitaş bölgesine doğru gitmektedirler. 1960, günümüzden 61 yıl önce bile bu topraklar çok canlıymış. Tıpkı bugün olduğu gibi. Şimdi fotoğrafa geri dönelim mi? Fotoğraf, elimizde bulunan fotoğraf 61 yıl öncesine ait. 61 yıl önce Sinan Paşa Medresesi'nin son 3 penceresi küt penceresiyle birlikte bize bakmakta. Bir temizlikçi, arkasında yük olan insanlar, iş, güç, yani hafta içi, tıpkı bugün olduğu gibi hafta içi. Yıl 2021'i gösterdiğinde Sinan Paşa Medresesi, Küt Penceresi, Beyazıt Caddesi, koşuşturan insanlar, hiçbir şey değişmemiş. Değişen tek şey takvim adı verilen, gözle görülmeyen, elle tutulmayan sanal rakamların değişmesidir. Onun dışında hiçbir şey değişmemiş. İspat mı? Buyurun, 61 yıl arayla aynı açıdan çekilmiş iki fotoğraf.
Aynı yıl az evvelki Henry Millinger'ın çekmiş olduğu fotoğrafla aynı yıl. Bu sefer Harry Weber isimli bir İngiliz fotoğrafçı. Dedim ya, çok fazla fotoğrafçı gelmiş ve her yeri çekmişler. İşte bu Henry Weber'in ve Henry Millinger'ın fotoğraf çektiği 1960 yılı, yani 61 yıl önce bu bölgenin neredeyse her santimi fotoğraf altına alınmıştır. Şu an Otlukbeli Savaşı'nda büyük kahramanlıklar gösteren Fatih Sultan Mehmet Han döneminin önemli sadrazamı ve vezirlerinden olan Atik Ali Paşa'nın yapmış olduğu caminin önündeyiz. 61 yıl önce görülen o hazire bahçesinin pencereleri de aynı camiye, Atik Ali Paşa Camisi'ne aittir. Arka tarafta bir silüet olarak Lale Devri döneminde Avrupa'yı tarzda ilk barok eser olarak yapılan Nuruosmaniye Camii'ni ve onun külliyesinin kubbelerini görmekteyiz. Eski bir fotoğraf, burayla alakalı bir fotoğraf, buranın değişimini bize gösteren bir fotoğraf. Bu değişimde buraların cadde olduğunu görüyoruz. Ben eğer bir zaman makinasına biniyor, 61 yıl evveline gidiyor olsaydım, fotoğrafın açısına gelip aynen bu yolda böyle geri geri yürüsem 61 yıl önce yürüyemem. Zira 61 yıl önce buralarda fotoğrafta da görüldüğü gibi yük kamyonetleri bulunmaktadır. Kamyonlar, kamyonetler bu bölgedeki yük işini, hamallık işini yapan araçlardır ve anlaşılan o ki burada, tam olarak burada Nuruosmaniye Camii'ne kadar giden bir yük kamyon ve kamyonet durağı bulunmaktadır. Fotoğraflar bize İstanbul'un 60 yıl, 50 yıl, bazen 100 yıl, bazen 140 yıl zaman içerisinde uğramış olduğu değişikliği gün gibi ortaya çıkartmakta ve bizim huzurumuza sunmaktadır. İyi ki bu fotoğraflar var. Birkaç programda bir söylüyorum ya, bundan 100 yıl sonra 2121 yılında Ülke TV ekranlarında Tarihte Yürüyen Adam programını çekecek olan delikanlı, artık 100 yıl sonra bu programı sürdürecek olan delikanlı her kimse bilmiyorum. 100 yıl evvelden ona selam söylüyorum. Buraların 2021 yılını anlatırken diyecek ki 100 yıl evvel buralar böyleymiş. Tıpkı onun anlattığı gibi ben de diyorum ki 61 yıl evvel buralarda kamyonlar, kamyonetler bulunmaktaymış. Sizi 2021 yılının hengamesi, 1960 yılının sakinliği, Harry Weber'in şahitliğiyle baş başa bırakıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.